Bu videoda bedelli askerlikte yanınızda mutlaka bulunması gereken şeylerin belli başlı sıralarını sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bedelli askerlik için şimdiden hayırlı tezkerler. Sivil kıyafetler. Sivil kıyafetlerinizi yanınızda çok fazla götürmenize gerek yok arkadaşlar. Valiz valiz eşyalarınızı yanınızda götürmenize gerek yok. Sadece 3 tane kombin sizin için yeterli olacaktır. Bu 3 tane kombinden neden bahsediyorum? Yani neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü sivil kıyafetlerinizi giriş esnasından sonra onları sivil eşya bölümüne, deposuna bırakacaksınız. Bunları artık yani çıkışta alacaksınız. 25 günlük, 24 günlük bir süreçte onlarla kesinlikle bir işiniz olmayacak. Şunu baştan bahsetmek gerekirse devlet öncelikle sizler için her şeyi veriyor. Yani tırnak makasından, diş macunundan, tıraş köpüğünden, şampuanınıza kadar, iç çamaşırınıza kadar, çoraplarınıza kadar her şeyinizi devlet size veriyor. Yani yanınızda işte efendim bunu da götüreyim, bunu da götüreyim kafasına çok girmeyin. Yani ne kadar malzeme, ne kadar fazla eşya götürürseniz sizin için sıkıntı olur. Bu videoda sadece belli başlı ürünlerin nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Ben Temmuz ayında, geçen yıl 2023 yılında Temmuz ayında Amasya'da bedelli yapmış bir arkadaşınızım. Size vereceğim sadece tavsiye niteliğindeki şeylerdir. Yani değerlendirirseniz ya da bakmazsanız, dinlemezseniz sizin bileceğiniz şeylerdir. En başta gelecek olursak iç çamaşırı. Neden iç çamaşırı söylüyorum? İç çamaşırı evet devlet verecek. Yaz aylarında iç çamaşırı, o devletin verdiği iç çamaşırlar pişik gibi bir sürü sorun oluyor. Hemen pişiğe girmişken, pişiğe gelmişken yanınızda mutlaka ve mutlaka pudra, pişik kremi. Eğer yazın gidecekseniz pişik kremi ve pudrayı yanınızda mutlaka götürmenizde fayda var. Pudrayı kışın da götürebilirsiniz. Neden diyorum? Pudrayı botlarınıza koyarak oradaki en azından o kokuyu falan giderebilirsiniz. Botta herhangi bir vurma yapmadı benim zamanımda. Tabii her bölgeye farklı markada bot gidiyormuş. Öyle duydum, bazı kesimlerde bot vurma gibi olayı olmuyor dediler ama belli olmaz. Ayağınızın rahat edebileceği bir ayak numarasını söylerseniz daha iyi olur. Hemen geri dönelim iç çamaşırı. İç çamaşırından kastım şu arkadaşlar. Siz orada 25 günlük asker sürecinde kamuflajı size verecekler. Evet, kamuflajı herhangi bir yıkama riskiniz olmayabiliyor. Yani giden arkadaşların çoğu yıkanmadı dedi. %90'ında bu öğren bunu duydum. Yıkanmıyor. Neden? Çünkü yani sonuçta bir aylık bir askeri olduğu çocuk ve siz o kamuflajı saat 6'dan 5'ten ya sabah 6-5 gibi giyip akşam üzeri saat 5 gibi çıkarıyorsunuz. Genel olarak bu şekilde oluyor. Şeyde de bunu göz ardı ediyorlar artık. Sebebini dediğimiz gibi askere çok fazla mantık aramayın. Oluyor mu oluyor bu yani. İç çamaşırları da diğer kıyafetlerinizde tabii ki de çamaşırhane görme gibi bir durumunuz yok. Çamaşırhane görmediğiniz için iç çamaşırlarınızı mümkün olduğunda çok alın. Yani günlük bir tane atarım ya da 2 günde bir atarım. Kullan bir at tarzında olursa sizin için çok çok rahatlık olur. Çok çok büyük avantaj sağlarsınız. Diyence bir sonraki konu çorap. Yanınıza mutlaka çoraplarınızı alın. İç çamaşırları söyledik. Terliklerinizi yanınıza alın. Bir tane yedek terliğiniz olsun mutlaka. Evet, bu kıyafetlerin çoğu iç çamaşırı da olsa orada satılıyor mu? Satılıyor. Evet, var mı? Var.
Ama şöyle bir istisna durum olabiliyor. Tabii ki unuttunuz diyelim. Son dakikaya geldi böyle bir şey. Unuttunuz diyelim. Evet, alabiliyorsunuz ama orada bir sıra bekleme gibi bir durumu var. Çünkü bir yaklaşık 100-200 sıra, yani bir belli bir bazı şey, ufacık bir dondurma alırken dahi, ufacık bir çikolata alırken dahi acayip sıra olabiliyor. Hayatınızın sabrını orada görürsünüz. Yani gerçekten size sabır öğretiyorlar orada. Daha sonra geleceğim konulardan ise terlik yanınızda götürebilirsiniz. İnternette yazmış mesela. İnternette yazılan şeyler hemen ben sırasıyla sizlere bahsedip o konuların üzerine gideyim, daha rahat olacak bence bu şekilde. Mesela yanınızda sivil kıyafet demiş. Sivil kıyafeti zaten bahsetmiştik. Çorap, iç çamaşırı, terlik, şapka, bere, eldiven, gözlük, kemer, yedek düğme. Bunların çoğu gerek yok arkadaşlar. <laughs> İşin gerçeği söylemek gerekirse. Tıraş bıçağını evet yanınızda alın. Kişisel bakıma gelelim şimdi. Tıraş bıçağınızı yanınıza alın. Deodorantınızı yanınıza alın. Kendi şampuanınızı küçük olanları var ise bulabilirseniz eğer onları yanınızda alın. Diş macununuzu yanınıza alın. Kulak çöpünüzü, kurdanızı onu yanınıza koyun çantanıza mutlaka. Bu kişisel bakım ürünleridir. Kolonya, ufak bir kolonya koyabilirsiniz yanınıza. Ya da el dezenfektanı da olabilir. Eğer böyle bir şeyiniz varsa. Bunları yanınıza alabilirsiniz. Kişisel bakım ürünleri de bu şekilde. Aklınıza gelebilecek diğer kişisel bakım ürünleriniz vardır belki. Onları da yanınıza koyabilirsiniz. Şimdi finansal bir konuya gelelim. Finansal konuda yanınıza mutlaka 200-300 lira gibi bir nakit alın. Daha fazlasını inanın ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü nakit harcayabileceğiniz bir nokta yok. Tüm otomasyonlar genelde kredi kartıyla çalışıyor. Genelde değil, hatta hepsi kredi kartıyla çalışıyor. Yani nasıl bir işlem var ben de anlamış değilim. Mesela şifre falan gerektirmiyor. Bir kola aldınız mesela, atıyorum şu anda 30-25 lira. Fiyatlar cüzi uygun. Onu söylemek gerekirse kartınızı direkt getirip basıyorsunuz. Kart direkt otomatik şifre istemeden şak geçiyor. Ben de anlamış değilim. Onu da vardır bir bildikleri herhalde. Yanınıza kartı, paranızı, nakdinizi kartlarınıza yatırırsanız daha rahat olur. Tek bir kartta gitmeyin. Mutlaka ve mutlaka bir tane yedek kartınız olsun. Hatta yedeğin de yedeği olsun. 3 kartla giderseniz daha rahat edersiniz. Çünkü kartın bir tanesi Allah göstermesin bir arıza yaparsa orada nakit sıkıntınızı, harcamanızı yapamayabilirsiniz. Bu da kötü bir durum olur. Diğer finansal konusu bu kadar arkadaşlar. Telefon konusuna gelecek olursak çoğu yerlerde akıllı telefonlar yasak. Evet, resmiyette de zaten bunun yasağı var. Yakalandığınız ayında 8 günlük bir askeri uzama cezasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. 24 ise 32 günde gelirsiniz arkadaşlar. Cidden de bu kurallar uyguluyor yani. Bazı noktalarda, bazı yerlerde çok büyük sıkıntı oluyor. Bazı yerlerde de çok rahat bir şekilde akıllı telefonu götürebiliyorlar. Benim şahsi önerim akıllı telefonu götürerek 24 günlük bir sürecinizi bitirmek varken 32 güne çıkarmayın. Yani akıllı telefonunuzu mümkün olduğunca götürmemeye çalışın. Göze batarsınız zaten. O konuda daha iyi bir telefon götürürseniz, yani tuşlu telefonların da Çin'in Çin'i var biliyorsunuz, kalite kalite olduğu için. Yani benim başıma geldiğini hemen size kısaca bahsetmek istiyorum. Evet, bir tane tuşlu telefon götür. Buradan konuşamıyorum. Ön kısmındaki avizede kesinlikle konuşamıyorsunuz. Sesi duyamıyorsunuz. Sesiniz de gitmiyor. Hoparlörü alıyorsunuz. Bu şekilde konuşuyorsunuz.
Gene de anlaşamıyorsunuz. Çünkü telefon Çin'i yani ikinci, üçüncü sınıf bir telefon olduğu için çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz orada. Sevdiklerinizle iletişime geçemiyorsunuz. Bu da sevdiklerinizle 60-70 yaşındaki dedeler, amcalar gibi konuşuyorsunuz. Bu da komik bir durum oluyor ve de can sıkıcı bir konu oluyor. Telefonunuz iyi olursa iyi olur arkadaşlar. Yedek telefon götürmek belki yatırabilirsiniz ama bozulacağını çok, yani bozulma ihtimali evet var. Birkaç kişi de görmüştüm ama onlar da bir çözüm üretiyorlar. Ya arkadaşlar sivildeki olan arkadaşlarından istiyorlar. O da PTT ile geliyor. Böyle bir çözüm de olabiliyor. Aklınızda olsun yani eğer böyle bir sorun yaşarsanız. Daha sonrasında tabii ki de radyosu, MP3'ü ya da müziğinizi neyinizi dinlemek istiyorsanız, radyo mu dinlemek istiyorsunuz, müzik dinlemek istiyorsanız, müzik listenizi uzun tutarsanız iyi olur. Yani biraz listeniz kalabalık olursa daha iyi olur. Canınız sıkılmaz en azından orada. Çünkü sürekli aynı şarkı dinle dinle de sıkabiliyor bazı noktalarda. Oyun oynayabileceğiniz telefon olursa çok iyi olur. Benim gene o takos telefonum. Mesela bir bölümde kaldınız. 0'a 5. 5. bölümdesiniz. 5. leveldesiniz. Bölümde tıkanıp kaldınız. Geçemediniz. Yanlış yaptınız. Tek sıfırdan. Birden başlıyorsunuz. Bu da sinir edici bir durum olabiliyor. Ben 5'e kadar oynadım. Ondan sonrası anasını satarım bu oyunun dedim. Kapatıp geçtim. Yani önemli bir konu. Şarj aletine gelecek olursak mutlaka ve mutlaka yedek şarj aletiniz yanınızda olsun. Neden? Arıza yapma gibi bir durum olabiliyor. Kendim yaşadım. Allah'tan yedeğim vardı. Yedeğimi kullandım. Hatta yedeğin yedeğini koyarsanız şarj aletini daha rahat edebilirsiniz. Yani bu biraz daha hani bu temel ihtiyaçlar olduğu için bunlar sıkıntılı. Ufacık şeyler bile, şu anda gözümüze batmayan şeyler bile orada gerçekten hani arıyorsunuz onun kokusunu veyahut da onun isteğini, yani göz ardı ettiğiniz şeyleri çoğunu orada askeri ortamda arıyorsunuz. Askeri ortamda en büyük sıkıntınız zaten vakit sıkıntısı olacaktır. Vakit geçirme sıkıntısı olacaktır. Evet, arkadaşlarınızla diyalog kurabilirsiniz. Vakit geçirmek için yanınızda kitap, dergi, bulmaca gibi şeyler götürebilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de oluyor. Diğer arkadaşlarınız zaten yanınıza kitaplar getirecektir. Kitapları getirdiğinizde de bir değişim olabiliyor. Yani kitapları eğer okumadığınız kitap varsa değişiyor ya da tekrar okumak istediğiniz kitap varsa onlarla değiştirebiliyorsunuz. Güzel oluyor yani. Anılar genel olarak güzel. Askeri sistem sadece sıkıcı ama insanlar genelde oraya giden insanlarla siz zaten aşağı yukarı aynı denklikte olduğunuz için, yani kafa anlamında aynı denklikte olduğunuz için anlıyorsunuz yani. Çok bir sıkıntı olmuyor. Güzel iletişimler oluyor, güzel dostluklar oluyor. Daha sonrasında benim anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi mutlaka mutlaka yanınızda iç çamaşır olayına dikkat edin. Son bir konum var. O da ilaç konusu. İlaç konusunu evet, siz oraya vardığınızda ilaçlarınızı sizden isteyecekler. Kronik hastalık olan arkadaşlar evet mutlaka vermesi lazım. Korkmayın, verin. Şöyle sıkıntı olacak, yani sıkıntı olmayacak. Alacağınız saatlerde sizi revir arkadaşlar, revir doktorları, mutlaka doktor oluyor o gittiğiniz grupta, bölümde.
Denk geliyor. O size belli bir saatlerde imza karşılığında o şeyi verecek. Yani ilacınızı size verecek. Zaten vermek zorunda. Öyle bir lüks yok. Ama benim bahsettiğim durum şundan bahsedeceğim. Grip gibi, soğuk algınlığı gibi durumlar olabiliyor. Yani oraya gidiyorsunuz, sonuçta 60 kişilik koğuşta veyahut da 40 kişilik, 50 kişilik koğuşta kalıyorsunuz. Yani bir kişinin hastalanması bile demek bütün o koğuşun ve bütün bölüğün 300-400 kişinin hastalanmasına sebep olabiliyor. Yapacak bir şey yok çünkü ortak kullanım alanları ya biraz da temizlik olarak, hijyen olarak da yani hani takdir edersiniz ki o kadar bir hijyenik ve temiz bir ortam değil. O yüzden yanınızda mutlaka mutlaka vitaminlerinizi alın. Vitaminleri zaten almazlar. Ama vitaminlerden kastım bazı bölüklerde, yani bazı gideceğiniz yerlerde, benim gittiğim Amasya gibi bazı yerlerde revir doktorları sıkıntılı yaratabiliyor. Birinci gittiğiniz sıkıntı yok, evet şey yaptı. İkinci gittiğinizde mesela tekrar gel bakalım dostum senin çok mu hastasın, gel sana bir 3 günlük yatak istirahat çekeyim dedi mi? Yatak istirahatta zaten şu demek arkadaşlar, yatak istirahatı aldınız mı şöyle bir sorun oluyor. Sizin kaç günlükse 1, 2, 3 günlük yatak istirahatı aldığınızda siz askerliğinizi 3 gün boyunca yapmamış gibi görüyorsunuz. Eğitiminizi 3 gün boyunca almamış gibi gözüktüğünüz için otomatikman askeri, yani askerlik süreniz uzuyor. Bu yüzden bu sıkıntıları yaşamamak adına yanınıza mutlaka ağrı kesicinizi, ufak tefek şeylerinizi alın. Bunları başlangıçta isteyeceklerdir. Mümkün olduğunca saklamaya çalışın. Yani ben burada çok fazla açık konuşamıyorum ama siz benim dediğimi anladınız zaten. Bu büyük bir sıkıntı olduğu için bunu özellikle dile getirmek istedim. Başka da herhangi bir sıkıntımız yok. Bu konuyu es geçelim artık, kapatalım. Bunu da aşağıda yorum kısımlarında detaylı şekilde konuşuruz geri geldiğinde. Başka olarak da bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler dilerim. Bir şey daha söyleyecektim ama ne söyleyecektim bir ufak düşüneyim. Hatırlayamadım ya. Sanırım yok. Eğer unuttuğum bir detay varsa veyahut da sormak istediğiniz bir şeyler var ise aşağıda yorum bölümünde buluşabiliriz. Şimdiden herkese hayırlı tezkereler dilerim. Oradaki en büyük sıkıntınız vakit sıkıntınız olacaktır. Herhangi bir içinizde bir korku, telaş olmasın. Çünkü genel olarak yani herkes evet bir tedirgin olarak gidiyorsun. Yani beklemediğin bir ortam, herkes sevmediğin bir ortam. Yani zaten neden bedel yapıyorsun? İşin olduğu için veyahut da sevmediğin için. Ama aynı kafa yapınızda bir sürü insan olduğunu da unutmayın. Genelde zaten güzel geçiyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bizim hatta ufak bir anımı anlatayım. Hemen keseyim ondan sonra. Ufak bir anımız var mesela. Orada şunu anlatayım. Biz <laughs> arkadaşlar, ben yoktum grubunda. Ben sadece dinliyorum, oturuyorum orada. Arkadaşlar şeyi bahsediyor, iddiasına girdiler. Işık hızını. Işık hızı saniyede ne kadardı işte. Buna iddiaya girdiler. Birisi fizikçi miydi? Birisi de öğretmendi galiba. İddiaya girdiler kolasına.
Bu iddiayı nasıl öğreniyorlar cevabını? Arkadaşını arıyor. Dışarıdaki bir sivil arkadaşını arıyorsun. Google'dan bunu <laughs> sorduruyorsun. Sorduktan sonra oradaki cevabı da o cevap doğrultusunda kazandığını belirliyorlar. Böyle enteresan olaylar da olabiliyor. Çok çok enteresan olaylar olabiliyor. Yani bazı noktalarda evet gerçekten eğlenceli olabiliyor. Neyse ben fazla uzattım. Şimdiden hayırlı tezkereler dilerim. Kalın sağlıcakla, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.